Bir milyar yıl önce.
Sefler, M otuz üç galaksisinin yarısını kaplayacak şekilde Overhive Hyperion adı verilen devasa bir koloni inşa etti. Bu koloni diğer galaksilere yayılmaları için bir fırlatma üssü görevi görecekti.
Yarım milyar yıl önce.
Sefler, M otuz üç galaksisindeki tüm gezegenleri ele geçirdi ve tohum gemileri üretmeye başladı. Bu gemilerle diğer galaksilere giderek yeni koloniler kurmaya başladılar.
altmış beş milyon yıl önce.
Birkaç Sef uzay gemisi Güneş sistemine vardı. Gemilerden biri Dünya'ya indi, biri Mars'ın yörüngesinde durdu ve bir diğeri ise Jüpiter'in uydularından birine iniş yaptı. Sef uzay gemisi Dünya'ya indikten sonra Cretaceous Paleojen yok oluşuna neden oldu. İnsanlık bir zamanlar pek çok dinozor türünü yok eden bu felaketi Dünya'ya çarpan bir meteorun tetiklediğini düşünüyordu. Sef uzay gemisi Dünya'daki yaşamı incelemeye başladı. Gemi belirli zaman aralıklarında uyanıp çevresindeki doğal yaşamı inceledi ve topladığı verileri M otuz üç galaksisindeki Overhive Hyperion'a göndermeye başladı. Bir alanda yeterince veri topladıktan sonra gezegenin farklı yerlerine gitti ve böylece tüm gezegeni dolaştı.
iki milyon yıl önce.
Sef uzay gemisi Lingshan adasına ulaştı ve kendini bir dağ şeklinde gizledi.
Binlerce yıl önce.
Sefler, Jüpiter'in uydularını insanlığı gözlemlemek için bazı yapılar kurmaya başladı. Bu yapıların arasında dünyaya açılan bir portal da vardı.
otuz Haziran bin dokuz yüz sekiz.
Rusya'nın Sibirya bölgesindeki Tunguska Irmağı'nın yakınlarında sabah saatlerinde bir patlama meydana geldi. Patlamada seksen milyon ağaç yok oldu, iki bin yüz elli kilometre kare alan dümdüz oldu. Patlamanın kıvılcımları sekiz yüz kilometre öteden bile görülebildi.
bin dokuz yüz on dokuz.
Bir grup bilim insanından oluşan bir ekip Tunguska bölgesine inceleme yapmaya gitti. Carl Rush, Jacob Hargreave ve Walter Gold dışında tüm araştırmacılar hayatını kaybetti. Kalan araştırmacılar elde ettikleri bilgilerle Hargreave Rush biyokimyasalı kurdu. İlerleyen zamanlarda Hargreave Rush biyokimyasalı bir paravan şirket olarak Crynet sistemleri kuruldu.
bin dokuz yüz elli iki.
Jacob Hargreave yılın insanı seçildi.
iki bin sekiz.
Yeni Kuzey Kore lideri Kim Jong-chul ülkesinin yaptığı reformlarla süper güç haline getirmek için çalışmalara başladı.
iki bin on altı.
Jake Dunn, Sean O'Neill ve Michael Sykes Raptor ekibine katılmak için özel bir eğitim programına alındı.
iki bin on sekiz.
Amerika, Excalibur projesini geliştirmek için Crynet'i görevlendirdi. Projenin amacı dünyanın yörüngesinde dolaşan silahlar üretmekti.
iki bin on dokuz.
Amerika Birleşik Devletleri, Güney Amerika'da suç örgütleri ve çeteleri durdurmak için operasyonlara başladı. C I A'ye bağlı Lawrence Barnes ve ekibi Kolombiya'daki bir köyde tespit edilen bir anomaliyi araştırmakla görevlendirildi. Araştırma sonunda Jacob Hargreave ve Carl Rush'ın Tunguska'da bulduğuna benzer yapılar tespit edildi. Anomalinin çevresinde yaşayan insanlar akıl sağlıklarını kaybetmişti ve Lawrence Barnes'ı ilahi bir gücün elçisi sanmaya başlamışlardı. Dominic Lockhart, operasyon gizliliğini sağlamak için araştırma yapılan köyü bir akıllı bomba yardımıyla tamamen yok etti. Lawrence Barnes araştırma sırasında gördüklerinden dolayı Jacob Hargreave tarafından izlenmeye başladı.
yedi Ağustos iki bin yirmi.
Kuzey Kore, Pasifik Okyanusu'ndaki şiddetli fırtınalar ve depremleri gerekçe göstererek Lingshan Adası'ndaki sivilleri zorla tahliye etmeye başladı. Kuzey Kore bu tahliyenin bir insani yardım süreci olduğunu iddia etti. Amerika'nın Pasifik Okyanusu'ndaki Lingshan Adası'nda bulunan araştırma ekibiyle bağlantısı kesildi.
on iki Ağustos iki bin yirmi.
Amerika'nın araştırma ekibine ait bir gemi yardım çağrısı yolladı.
on dört Ağustos iki bin yirmi.
Amerika, Kuzey Kore'nin ele geçirdiği Lingshan Adası'nı ele geçirmek için gizli bir operasyon başlattı. Operasyona beş nano giysili askerden oluşan Raptor ekibi öncülük ediyordu. İlk başta basit bir rehine kurtarma operasyonu olarak başlayan harekat dünyanın kaderini sonsuza kadar değiştirecekti.